Bir gecedir bütün geceler gibi. Saçlarında tanıdığın ellerin en ağırı. Gözlerinde maceraların en derini. Sana anlatırlar geçenle kalandan. Bir gecedir bütün geceler gibi. Karanlıklardan, aydınlıklardan ne varsa kendincedir. Pencere camlarında ışıklar parlar. Halıda yatar eşyanın gölgesi. İç içedir artık. Sokaklar, evler, odalar. Duvarlar bakışları keser, kapılar sesi. Ne varsa, ne varsa kendincedir. Ve senin üzerinde binbir düşünce günden oynaşır. Hatıranla, kalbinle, ümitlerinle. Her şey düşünmektedir seninle. Birden, birden bir rüzgar eser sana doğru, senden. Seninle çoğalmaya başlar kendisiyle bitenler. Hatırlayan ellerinle, unutmayan gözlerinle, değişir sezilecek kadar yavaştan. Değişir istenen istenmeyen, o koruyan zor yalanlar silinir. Büyür kolay bir doğru, bilinen söylenmeyen. Uyuyanlar uyanmış, ölüler dirilmiştir. Bir gecedir sana doğru senden, bir gecedir sana doğru senden. Geçen yaşadığındır, yaşarken anlamadan. Kalan bir gerçektir belki, bir iğne gibi kaybolan, bir bardak gibi kırılan. Gelen sanki, gelen sanki beklediğindir ve giden en tatlı, en sıcak, en kocaman.